İsrail'in Batı Şeria'da sivil baskı amacıyla eylem yaparken katlettiği Ayşenur Ezgi Eygi için burada toplanmış bulunmaktayız. Basın açıklamasından evvel Kadın Hukukçular Derneği Başkanı Figen Şaştım hanımefendiyi mikrofona davet ediyorum.
Ayşenur Ezgi Eygi bilinçsizce değil, bilinçli bir aktivist olarak babası ona, ey kızım, o topraklardakiler insan öldürmeyi iyi biliyorlar. Gitme o topraklara, canına kıyarlar dediği halde diyor ki, babacığım, işlenen bu zulmü tüm insanlığın duyması gerekiyor. Ve ben onların sesi olmak için Filistin topraklarına gideceğim diyor. Velev ki benim canıma kıysalar bile, eğer ben onların sesi olacaksam benim oraya gitmem gerekiyor. Yani ben feda olmaya talibim. Ben canımı feda etmeye talibim. Ben Allah'ın davası için şehit olmaya talibim diyor.
İşgalci İsrail'in meşru bir devlet olmadığı kabul ederek her alanda yalnızlaştırılması gerekmektedir. Türkiye Cumhuriyeti bu anlamda her tür çabayı göstermeli, Ayşenur Ezgi Eygi'nin katillerinin Türkiye'de yargılanmasını sağlamalıdır. İşgalci rejimle bütün ilişkiler kesilmeli, her tür ticaret sonlandırmalıdır. Filistin Dayanışma Platformu olarak verdiğimiz suç duyuruları yargı önünde bekleyen bu duyurular bir an önce gerekli izinler verilmeli, soykırım ve insanlığa suçlar dahil her türlü suçu işleyen işgalci rejim unsurlarının Türkiye'de yargılanmasının önü açılmalıdır. Bu konuyla ilgili açıklamamızı Filistin Dayanışma Platformu adına Kudüs ve Hukuk Bürosu'ndan Mustafa Eminoğlu.
Boykot et, boykot et, boykot et, zalimleri boykot et. Zulme karşı omuz omuza, ülkemde Siyonist istemiyoruz. Ülkemde Siyonist istemiyoruz.
Değerli katılımcılar ve basın mensupları, tarihin kırılma noktalarından birisi günümüzde Gazze'de yaşanmaktadır. Gazze'de taraflar yalnızca terörist İsrail ile Filistinli yiğitlerden ibaret değildir. Gazze'de mutlak kötülük ile o kötülüğe direnen erdemin savaşı yaşanmaktadır. Bir tarafta İslam hukukunun esirlere karşı merhametini yokluklar içinde uygulamaya çalışan yiğitler, diğer tarafta hamile kadınların öldürülmesiyle iki kişinin öldüğü sevincini yaşayan teröristler. Bir tarafta tüm özgür insanları heyecanlandıran, küresel esaretten kurtuluşun müjdesi olanlar, diğer tarafta tüm insanlığın kendisine hizmet etmesini düşünen ve bunu da tüm dünyadaki ticari hakimiyetiyle sağlayanlar. Bir tarafta hukuku ve ahlakı koruyanlar, diğer tarafta toprağın, yaşamın ve her güzel şeyin hırsızları olan katiller. Mutlak iyinin ile mutlak kötünün savaşı Gazze'de gerçekleşmektedir. Bizler inanıyoruz ki kötülük er ya da geç kaybedecek, zelil olacaktır. Tarih, Siyonist soykırımcıların sahip olduğu kötülüklerin lanetle anılmalarıyla doludur. Tam üç yüz kırk sekiz gündür mutlak kötülük İsrail tarafından tüm bebeklerin öldürülmesi hedefiyle yürütülen alçak soykırım devam etmektedir. Dün Lübnan'da gerçekleştirilen siber terör saldırısıyla on yaşındaki Fatıma ve on bir kişi şehit olmuş, binlerce kişi yaralanmıştır. Bu siber terör saldırısı katil İsrail destekçisi her türlü ürünün ne büyük bir risk içerdiğini göstermektedir. Özellikle bilişim alanında Siyonist her türlü firmadan uzak durulması milli ve hayati bir meseledir. Bu soykırımda kötüler pervasızca ortaya çıktığı gibi iyiliğin öncüleri de cesaretle ortaya çıkmakta, tarihi isimlerini şanla şerefle kaydettirmektedirler. İyiliğin son öncüsü Ayşenur Ezgi Eygi'dir. Türkiye'nin yüz akı, vicdanların sesidir. Ayşenur, Washington Üniversitesi Psikoloji ve Orta Doğu Dilleri alanında eğitim görmüş, akademik başarılarıyla dolu hayatında kendisini iyiliğe adamıştır. Ayşenur daha on sekiz yaşında Amerika'da yerli halklar için eylemlere katılırken plastik kurşunla yaralanmıştır. Mazlumlar için çırpınan Ayşenur, Arakan, Myanmar, Bangladeş'te gönüllü yardımları organize etmiştir. Ve en son gittiği Batı Şeria'da mutlak kötülüğe karşı iyiliğin yanında saf tutarken şahit ve şehit olmuştur. Allah Ayşenur'un şehadetini kabul etsin. Allah onun taksiratlarını affetsin.
Ayşenur, ümmet bilinciyle hareket eden bir gençlik lideriydi. Vasat, Allah'a tam bir teslimiyet içinde desteklenen gereken ümmettir. Birbirini dosdoğru yolda desteklemeye adanmış bir topluluktur diyen Ayşenur, yaptığı ümmet tanımıyla sivil toplum kuruluşlarının amacını, niyetini belirleyen bir ölçüt olarak yer alacaktır. Ayşenur'un şehadeti terörist İsrail'in bir suikasti sonucudur. Batı Şeria'da gerçekleştirilen barışçıl eylem bittikten yirmi dakika sonra keskin nişancı kurşunuyla Ayşenur suikaste uğratılmıştır. Hala İsrail'e destek veren firmalar, ürünlerini satanlar, bu ürünleri satın alanlar Ayşenur'un katledilmesinde pay sahibi olmadıklarını kim ileri sürebilir? Ayşenur'un katilinin Türkiye'den giden boru hatlarıyla taşınan petrolü kullanarak arabasını çalıştırmadığını kim ileri sürebilir? Ayşenur'un katilinin Türkiye-İsrail çifte vatandaşı olan ve soykırıma katılan kimselerden olmadığını kim ileri sürebilir? Vatandaşlık bağı hukuki ve siyasi bir bağdır. Vatandaşa karşı yurt dışında yapılan her menfi eylem doğrudan vatandaşı olunan devlete karşı yapılmış sayılması tarihi bir teamüldür. Ayşenur'un nezdinde Türkiye hedef alınarak bu alçak suikast işlenmiştir. Yasalar uyarınca vatandaşa karşı yurt dışında suç işlenmesi halinde mahkemelerin yargılama yetkisi bulunmaktadır. Ayşenur'un şehadeti üzerine Türk Ceza Kanunu madde on iki uyarınca hukuki sürecin gecikmeksizin işletilmesi gerekmektedir. Bu kapsamda Ayşenur'un şehit edilmesinden dolayı Adalet Bakanımızın soruşturma başlatıldığına, faillerin yakalanması için kırmızı bültenle yakalama kararı çıkartıldığına, ulusal ve uluslararası arenalarda sürecin yakinen takipçisi olunacağına ilişkin açıklamalarını Ankara Filistin Dayanışma Platformları olarak destekliyoruz. Soruşturmanın titizlikle sürdürülmesini ve hızlıca tamamlanarak yargılama aşamasına geçilmesini temenni ediyoruz. Zira geç gelen adalet, adalet değildir. Önemle belirtmek gerekir ki, yurt dışında vatandaşa karşı işlenen suçların yargılanmasına ilişkin düzenlemelerde ciddi eksiklikler bulunmaktadır. Türk Ceza Kanunu madde on iki kapsamında ceza verilebilmesi için failin Türkiye'de bulunması ve fail hakkında yabancı bir ülkede hüküm verilmemiş olması şartı aranmaktadır. Terörist İsrail yapısının suikastı gerçekleştiren tetikçisini gizleyeceği muhtemel olduğu gibi katilin ismi bir şekilde öğrenilse dahi Türkiye'de bulunmamasının yargılamayı engellemesi oldukça muhtemeldir. Bu nedenle Türk Ceza Kanunu madde on ikide yer alan failin yargılanması için Türkiye'de bulunması şartının kanundan kaldırılması gerekmektedir. Yine terörist İsrail yapısının göstermelik mahkemelerle yap- yargılamalar yaparak dünyaya demokrasi tiyatrosu oynadığı da bilinen bir gerçektir. Türk Ceza Kanunu madde on ikide yer alan Failin başka ülkede hüküm verilmemiş olması şartının yer almasıyla İsrail tarafından yapılacak göstermelik yargılamalarla Ayşenur'un katilinin Türkiye'de cezalandırılmasının önüne geçilmesi oldukça muhtemeldir. Bu haliyle güncel mevzuat Türk vatandaşlarına karşı işlenen suçlardan dolayı etkili bir koruma yöntemi sağlamamaktadır. Bu nedenle Türk Ceza Kanunu madde on ikide gerekli değişikliklerin yapılması gecikmeksizin harekete geçilmesi gerekmektedir. Son olarak Ayşenur'un katillerinin Türkiye-İsrail çifte vatandaşı olan ve soykırıma katılan kimselerden olması oldukça muhtemeldir. Tüm çağrılara rağmen soykırıma katılan Türkiye-İsrail çifte vatandaşlarına karşı hukuki herhangi bir adım atılmamış olması ve Türk Ceza Kanunu madde on üç uyarınca soykırım ve insanlığa karşı suçlara yönelik herhangi bir soruşturma dahi başlatılmamış olması vicdanları derinden yaralamaktadır. Ayşenur'un katillerinin ve soykırıma katılan Türkiye-İsrail çifte vatandaşlarının hesap vermesi için Şehit Ayşenur'un deyimiyle birbirini dosdoğru yolda desteklemeye adanmış sivil toplum kuruluşları olarak tüm sürecin sonuna kadar takipçisi olacağımızı kamuoyuna ilan ediyoruz.
Siyonist İsrail hesap verecek.
Ayşegül Ezgi Eygi'nin Batı Şeria'da barışçıl bir gösteride, silahsız ve saldırısız bir eylemde, hem de eylem dağıt-, dağıldıktan sonra ilgili Türkiye Cumhuriyeti makamlarının soruşturma açmasını olumlu buluyoruz, destekliyoruz.
Siyonist İsrail hesap verecek. Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada! Yaşasın küresel intifada!
Burada sona erdi. Katılımınız için hepinize teşekkür ederiz. Sağ